Van Gölü'nde yaşayan ve üreme döneminde suyun akışının tersine yüzerek tatlı sulara göç eden Van balığı, av yasağı süresince göl çevresinde, akarsu ağızlarında ve kent merkezinde alınan sıkı önlemlerle korunuyor sevgili izleyiciler. 15 Temmuz'a kadar devam edecek olan av yasağı süresince akarsular havadan ve karadan sürekli denetlenecek.
Van Gölü'nde yaşayan ve üreme döneminde suyun akışının tersine yüzerek tatlı sulara göç eden Van balıklarının neslinin korunması amacıyla 15 Nisan'da başlayan ve 15 Temmuz'a kadar devam edecek olan av yasağı süresince akarsular havadan ve karadan sürekli denetlenecek. Göl kıyısında bulunan Van'da 6, Bitlis'te ise 3 ilçede yaklaşık olarak 14 bin insanın geçim kaynağı olan Van balığı sıkı bir şekilde korunmaya başladı. Van balığının korunması amacıyla Van Valiliği, Van 100. Yıl Üniversitesi, Van İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, İl Jandarma Komutanlığı, Van İl Emniyet Müdürlüğü ve Van Büyükşehir Belediyesi tarafından alınan önlemler sıkı bir şekilde uygulanıyor. Van ve Bitlis'te 3 ay sürecek yasak döneminde Van balığının avlanması, bulundurulması, satışı ve naklinin önlenmesi için göl çevresi, akarsu yatakları, avlanmaya müsait alanlar ile yol güzergahları sürekli gözetim altında tutulacak. Jandarma ve polis ekiplerinin gölde botlarla sürekli devriye attığı bu dönemde Van İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile zabıta ekipleri ise kent genelinde balık satışının yapıldığı iş yerleri denetleyerek kaçak avlanmanın önüne geçmeye çalışıyor. 3713 kilometre karelik alana sahip olan Van Gölü, Van İl Jandarma Komutanlığı sorumluluğunda bulunan 1965 kilometre kare alan ve 274 kilometre karelik kıyı şeridinde Erciş ve Edremit sahil bot ile çevre koruma görev timleri sıkı önlemler alıyor. Yıllık 14 milyon dolarlık bir ciroya sahip ve bölgede 14 bin insanın geçimini sağladığı Van balığı 15 Temmuz tarihine kadar avlanamayacak.